Kadar. Ben Gökmen Can. Ve sizinle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ımız birazdan açılacak. Aman reklam. Bekleyelim. Reklamdan çıkalım. Evet arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ta yaratık çağırma komutu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an yaratık çağırma komutunu gösterecektim. Ama maalesef bir şey oldu. Evet. Sohbetten yazıyor ya bu komutlar. Onun için olmuyor. Ama arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim. Her like için Minecraft'ta bu şeyi sonra göstereceğim sizlerle arkadaşlar. Her like için, her like şu bloktan koyacağım arkadaşlar. Her like şu bloktan olacak. Her like koyduğumuzda şu bloktan koyacağım. Bin like geldi, 1000 tane bundan koyacağım arkadaşlar. Ama fazla abartmak yok. Yani tamam, yani bir sürü blok koyabilmek zor bir şey değil gibi gözüküyor ama zor arkadaşlar yani. Ben buraya bir tane blok koyamam. Bu video kaç like gelirse bunun part 2'sinde o kadar blok koyacağım arkadaşlar. Yaratık çağırma kodunu yapamadık arkadaşlar. Onu da sonraki videolarda yapacağız. Sizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Lan kapansın.